Evet, ikinci öncülümüze bakalım. P ise Q veya P bunlardan hangisine denktir? Ona bakalım. Şimdi öncelikle bunu iseyi veya'ya çevirelim. P'nin değili veya Q veya P. Şimdi veya'nın değişme özelliği vardı değil mi? Mesela ben şunları birleşimli yazmak istiyorum. Birleşme özelliği ve değişme özelliği veya Q. P'nin değili veya P 1'di. 1 veya Q da bir kurtarıcıdır veya da 1 gelir. Dolayısıyla ikinci şıkkımızı kiminle eşleştirebiliriz? Şurada yazan 1 A ile eşleştirebiliriz. Cevabımız 1 olacaktır. Evet, bu soruda da şunun doğruluk değerini vermiş. P ise Q veya R 0 olduğuna göre P veya R ancak ve ancak Q'nun doğruluk değeri. Şimdi veya'nın sonucu 0 ise zaten bunlar %100 0 olmak zorunda. Demek ki hiçbir yokmuş ki kurtaramamış. Peki R 0 ise R'ye 0 yazdık şuraya. P ise Q 0 ise ne olacak? P ise Q'nun 0 olması sadece 1 ise 0 olduğunda mümkündü. Dolayısıyla P1 Q 0 olarak bulunur. 1 veya 0 nedir? 1. 1 ancak ve ancak 0 nedir? Farklılarda ne oluyordu ancak ve ancak? 0. O zaman bu öncülümüzün cevabı da 0 olan B seçeneği olacaktır. Buna bakalım. Bir elektrik devresine karşılık gelen bileşik önermeyi bu şekilde vermiş. Elektrik devresinde PTS anahtarları kapalı. Kapalıların doğruluk değerlerini ne alıyorduk? 1, P1, T1, S1. Q ve R anahtarları açık. Q ve R'yi de 0 alacağız o zaman. Evet, bizden bir hesap yapmamızı istiyor. Şimdi şuraya yazalım. 1 ve 0 veya 0 veya 1 ve 1. Kapattık. Şimdi 1 ve 1 nedir? 1. Zaten 0 veya 0'lar 0, 0 veya 1 kaldı. Köşeli parantezimin içinde 0 veya 1. 1 neydi veya da kurtarıcı. 1 ve 1'den cevabımız 1 olarak bulunur. Peki 1 bulduğumuzda ne olurdu arkadaşlar? Lamba yanar, 0 bulunca yanmaz. O halde bu da lamba yanar olan C seçeneği olacaktır. Evet, P ise P ve P'nin değili bileşik önermesinin en sade şeklini bulunuz. Şimdi P ve P'nin değili V'nin kuralını hatırlayalım. V de 0 yutuyordu. Yani bunlardan biri diğerinin değil olduğu için %100 sıfırdır. Dolayısıyla elimde P ise 0 gibi bir şey var. P ise 0'ın da en sade şeklinin ne olduğunu hatırlamaya çalışalım. Diyelim ki P'niz Şuraya da 0'ı koyayım. Diyelim ki P'niz 1 olsun. 1 ise 0'ı hesaplamaya çalışıyorsunuz. Nedir? 0. Diyelim ki P'niz 0 olsun. 0 ise 0'ı hesaplamaya çalışıyorsunuz. Neydi? İse de sadece 1 ise 0, 0'dı 1. Siz 0 seçtiğinizde 1, 1 seçtiğinizde sonucunuz 0 geliyor. Yani aslında bu P'nin değiliymiş. Tabii bunlar ezberlenebilir kural olarak ama bu şekilde yapmak daha büyük kolaylık sağlayacaktır size. Evet. P'nin değili ise Q 1'e denk, Q veya R 0'a denk olduğuna göre P, Q, R'nin doğruluk değerlerini bulunuz. Şimdi arkadaşlar şurası bize yardım etmeyebilir ama şuradan bir şey bulabilirim. Neden? Veya'nın sonucu 0 olduysa bunlar %100 sıfırdır. Yani Q da 0'dır, R de 0'dır. Peki Q'nun 0 olması bana artık yardım edecek. Nasıl yardım edecek? Bunun sonucu 1 geldiğine göre demek ki burası 1 ise 0 değil. Ne o zaman? Burası 1 değilse 0'dır. Fakat 0 olan kim oldu? P'nin değili. Değili 0 ise P'nin kendisi nedir? 1'dir arkadaşlar. Evet, bileşik önermesinin en sade şeklini bulunuz demiş. P ise Q, Q ise P'nin değili demiş. Şimdi P ise Q'yu veya'ya çevirelim. P'nin değili veya Q ve Q ise P'yi de çevirelim. Q'nun değili veya P'nin değili. Bu halde yazdığım zaman bir şey dikkatimi çekiyor. Şu veya P'nin değili veya P'nin değili. Evet, değişme özelliği vardı. Bunu biraz daha düzgün yazacağım. Şöyle yapacağım. P'nin değili veya Q'ya dokunmayacağım. P'nin değili veya Q'nun değili yazacağım. Şimdi burada şunlar dağılmış gibi. Evet, bunları dağılmamış halinde yazalım. Yani şöyle, kime dağılmış? Q ve Q'nun değiline. Buradan sonra sorum çok daha kolay bir hale dönüştü. Q ve Q'nun değili neydi? V'de bir tane sıfır varsa %100 sıfır yapıyordu zaten. Bunların biri mutlaka sıfırdır. P'nin değili veya sıfır geldi. Şimdi burada sonuç P'nin değiline bağlıdır. Çünkü 1 ise cevap 1, 0 ise cevap 0 olur. Çünkü arada veya var. Dolayısıyla en sade şeklimiz P'nin değili olacaktır. Evet. Önermesinin en sade şeklini bulunuz. Yine buraları veya'ya çevirerek ne olduğunu bulabiliriz arkadaşlar. Mesela P'nin değili veya Q'ydu değil mi? 0'ın değili veya P yaptık. Şimdi ise P'nin değili veya P'nin değili.
Veya P. Sıfırın değili nedir arkadaşlar? 1. Yani burada 1 veya P gibi bir şey mi var? 1 kurtarıcıydı değil mi? O halde ben buraya direkt 1 yazabilirim. 1 ise. Peki buraya ne yazacaksınız hocam? P'nin değili veya P'nin tek kuvvet özelliğinden nedir bu da? Aynısı gelecektir. 1 ise P'nin değili veya P. Evet, devam ediyorum iseyi veya'ya çevirmeye. Birincinin değilini alıyorum. İse yerine veya, ikinciyi de aynen yazıyorum. Dışarıda da veya P var. Birin değili 0. 0 veya P'nin değili. Bakın veya olduğu için hepsi ben böyle yazabilirim. Hiçbir sıkıntı yok. Ne oldu burası? Veya'nın birleşme özelliği var çünkü. 0 veya P'nin değili, P'nin değilidir. P'nin değili veya P bunlardan biri mutlaka 1 olduğu için 1'dir veya da 1 kurtarıcı olduğu için. Bu da en sade şeklidir arkadaşlar. Evet. 20 sayısı 6 ile tam bölünemez önermesinin değili. 20 sayısı 6 ile tam bölünür olur değil mi o zaman? Diğerlerini hiç karıştırmaya gerek yok. Yani 5'te 6 idi hiç bakmaya gerek yok. 20 sayısı 6 ile bölünür değil olacaktır. Aşağıdaki terimlerden kaç tanesi tanımlı terimdir diyor arkadaşlar.